Yüreğimin yarısı Mekke'dir, geri kalanı da Medine'dir. Üstünde tül gibi Kudüs vardır sözlerinin sahibi, Türk Edebiyatı'nda yedi güzel adam olarak anılan yedi güzelden birisi olup, Kudüs'e olan sevdası nedeniyle Kudüs şairi olarak da anılan Üstad Nuri Pakdil'i 18 Ekim ölüm yıl dönümünde rahmetle ve minnetle anıyoruz. Ruhu şad, mekanı cennet olsun.
Kudüs'e aşıktı. Öyle ki imanımdan vazgeçmedikçe Kudüs'ten vazgeçmem diyecek kadar sevdalıydı. Mekke, Medine, Kudüs ve İstanbul sevilmeden hayatın yani varoluşumuzun hikmeti kıvranılmaz. Çünkü bizim eylemimizin evrenselliği Kudüs'ten başlamaktadır. Kudüs sevilmeden insanlığa girilmez demişti Kudüs yürekli şair.
Şair kendini şöyle anlatır: Benim devrimciliğim temelini İslam dinine olan sarsılmaz bağlılığım oluşturur. İslam dini kıyamete kadar sürecek sürekli devrim anlayışını öngörür.
Yürü kardeşim, ayağına Kudüs gücü gelsin diye haykırırdı. Eve portakal aldığımda kasayla alırım, dayanamayanlar çürür derdi. Gençliğe değer verir, her daim öğütleriyle yol gösterirdi. Çoğu zaman susmak, konuşmaktan daha kıymetlidir derdi. Söz bitebilir fakat sükût hiç bitmez. Çünkü o dünyanın en uzun cümlesidir.
Şair, insan sürekli okunan bir cümledir der ve insana önem verirdi. İnsanı kalbinden tutamadınız mı görün. Nasıl kayıp gidecek elinizden. İnsanın en çok kalbi temiz olmalıdır. Ne yemek ne ekmek, önce kalbimiz bozuluyor derdi.
Okumaya ve yazmaya büyük önem verirdi. Kuşkusuz en etkili ve kusursuz silah kelimelerdir. Okumadığın gün karanlıktasındır, der ve eklerdi: Kitap okumadan meydan okuyamazsınız derdi.
Üstada Cenab-ı Hak'tan rahmet dilerken dilinden düşürmediği sloganı gür bir sesle haykıralım. Bizim tek ulu önderimiz vardır, o da Hazreti Muhammed'dir. Ne mutlu Müslümanım diyene.